Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar beraberiz. Evet, birazcık hayatımızda değişiklikler oldu. Birazcık durumlarımız değişti. Bir ara vermek durumunda kaldık. Sürekli yazıyordunuz Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Bazılarına da cevap veremedim ama artık tekrar yeniden bir aradayız diyelim ve başlayalım. Olasılık konusunu anlatmıştık. Permütasyon kombinasyonunu anlatmıştık ama Pascal üçgeni ve binom açılımını anlatmamıştık. Malum bu senede sınavda belli durumlar değişti. Binomdan bu yıl mutlaka bir soru bekliyorum ben de. O yüzden ben de bu konudan bir konu anlatalım, bir bakalım istedim. Kolay bir konu ama genelde öğrencilerin gözünde büyüttüğü bir konu. Hemen başlayalım. Önce bir nereden gelmiş, nasıl gelmiş, nereye gidiyor mantığını verelim. Sonra da hemen hızlıca sorularına geçelim istiyorum. Pascal üçgeni dediğimiz olay aslında Pascal üçgeni diyoruz ama Ömer Hayyam'dan gelen bir bilgi bu. Ömer Hayyam'ın geliştirdiği bir şey. Daha sonra Pascal tamamlıyor. Şimdi ne demek Pascal üçgeni? Pascal üçgeni dediğimiz şey şu. Bir üçgen. Bu üçgenin her satırında başında ve sonunda birler olan bir üçgen. Ayrıca da bu birler, yani sayılar, şöyle söyleyeyim, alt satırda olan satırlar, ortada yer alan sayı hep diğer iki sayının toplamı şeklinde alınıyor. Ne demek yani? Şu kenarlar 1 zaten. 1 ile 1'in toplamı ne? 2. Buralar gene 1, değil mi? Şöyle üçgen olduğunu düşün bunun. Şöyle. 1 ile 2'nin toplamı 3. 2 ile 1'in toplamı 3. Bu şekilde devam ediyor. 4, 6, 4, 1 şeklinde başında ve sonunda birler var. Diğerleri de bunların toplamı şeklinde devam eden bir üçgen. Peki biz bunu nerede kullanıyoruz? Aslında olasılıkta kullanıyoruz. Binom açılımında kullanacağız. Alt kümelerde kullanıyoruz. Aslında matematikte kullandığımız bir üçgen. Daha çok da binomu kullanıyoruz aslında. Şimdi buradaki olayımız ne? Tamam, katsayıları böyle bulduğumu toplaya toplaya gittiğini anladık biz bunun. Şunların toplamları olduğunu söyledik biz bunun. Peki biz bunu nerede kullanıyoruz? Mesela çarpanlara ayırmada da kullanıyoruz. Nasıl? Şimdi burası ilk baştaki x artı y'nin sıfırıncı kuvveti diyelim ki bu da 1. Bu x artı y'nin birinci kuvveti x ve y, bunlar başlarındaki katsayılar oluyor. Mesela bu x artı y'nin karesini alırken burası x kare, burası y kare. Bak katsayıları 1, 1. Ortası da çarpımlarının iki katıydı. Hatırlıyor musunuz bunu? Çarpanlara ayırmada da konuşmuştuk. Mesela burası x artı y'nin kübü. Gene katsayılar 1, 1 baştaki ve sondaki. Ortadaki sayılarımız 3, Peki x kareye, bunları ezberden söylüyoruz. Biraz sonra nereden geldiğini de söyleyeceğim. X, y kare şeklinde devam eden bir durum. Çarpanları ayırmada da kullandığımız bir durum. Şimdi peki biz bunu katsayıları nasıl getiriyoruz? Onu da hemen söyleyelim. Mesela burası için konuşalım. 1 aslında 2'nin sıfırlı kombinasyonudur. 2 aslında 2'nin birli kombinasyonudur. 1 de 2'nin ikili kombinasyonudur. Bak mesela burası 3. satırımız ya. 3'ün sıfırlı kombinasyonudur. 3'ün birli kombinasyonudur. 3'ün ikili kombinasyonudur. Burası da 3'ün üçlü kombinasyonudur. O zaman ben şimdi ufak ufak binom açılımına bir geçeyim. Nasıl yani? Binom açılımını nasıl kullanacağım? Şöyle kullanacağım. X artı y'nin n'inci kuvvetini açtığımda. Şimdi burada şöyle bir durumumuz var. Nasıl açacağımı söyleyeyim. Baştaki n'in sıfırlı kombinasyonu. Bak 3'ün sıfırlısı demiştim ya zaten. 3'ün birlisi, 3'ün ikilisi, 3'ün üçlüsü diye gidiyor. X'in üzeri n'den 0 çıkartacağım. Y'nin üzeri 0 diyeceğim. N'in birlisi x üzeri n'den 1'i çıkartacağım. Y'nin üzeri 1 diyeceğim. N'in ikilisi n'den 2'yi çıkartacağım. Y üzeri 2 diyeceğim. Bu böyle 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 devam edecek. En sonda n'in n'li kombinasyonu x üzeri n eksi n, yani x üzeri 0, y üzeri n şeklinde olacak. O zaman biz burada genel terimden de bir bahsetmiş olalım. N'in r'lisi diyeceğim. X üzeri n eksi r, y üzeri r diyeceğim. İşte bu binom açılımının, binom açılımı da diyeyim şöyle başlığıma da, bu binom açılımının genel terimidir diyeceğiz. Bu x'in azalan kuvvetlerine göre açılımdır. Burada şimdi dikkat etmem gereken ya da bilmem gereken ne? Şunu söyleyeyim. Şimdi bak bir, n'in kuvvetleri azalırken y'nin kuvvetleri artıyor. Katsayılarımız kombinasyonla bulunuyor zaten. Bak istersen x artı y'nin kübünde de bir bakalım biz buna. Doğru mu test edelim. X üzeri 3, x üzeri 2, x üzeri 1, x üzeri 0 yazmadım. Burada bakıyorum y üzeri 0 yazmadım onu. Y üzeri 1, y üzeri 2, y üzeri 3. Bak y'nin kuvvetleri artıyor. X'in kuvvetleri azalıyor. Katsayıları nasıl buluyorum? Evet 1, 3, 3, 1 Pascal üçgeninden. Ama onu nasıl buluyorum? Kombinasyonla 3'ün sıfırlısı yani n'in sıfırlısı.
N'in birlisi, n'in ikilisi ve n'in n'lisi şeklinde buluyorum. Bu da bizim işte binom açılımımız oluyor. Bilmem gereken bu. Hocam biz bunu ezberleyecek miyiz? Yok, ezberlemene gerek yok. Şu genel terimi bil. Nasıl olduğunu bil. Biraz da şimdi özelliklerinden bahsedeceğim. Onu bilmen yeterli olacaktır açılımı yapmak konusunda. Şimdi bak, benim şunların her birinin birer terim olduğunu biliyorsunuz. Şu n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisinin de polinomlardan da biliyoruz, fonksiyonlardan da biliyoruz. Bunların da katsayılar olduğunu, terimlerin katsayıları açılımı, katsayıları olduğunu biliyoruz. Peki bu biz binomla ilgili neler bilmem gerekiyor? Şimdi özellikler diyeyim. Şimdi binomda dikkat etmem gereken şey şu. X artı y'nin n'inci kuvvetinde n artı bir tane terim vardır. Yani bu ne demek? Üstün kuvvetin bir fazlası. Peki öyle midir? Bir bakalım. X artı y'nin kübünden başladım. Buradan devam edeyim. 3'ün bir fazlası 4 tane mi terim vardır? Bir bakalım. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane terim varmış. Doğru. N artı bir tane terim vardır. Katsayılar toplamını bulmak için x gördüğümüz yere de 1 yazılır. Y gördüğümüz yere de 1 yazılır ve bulunur. Peki bakalım. Tabii bu aynı zamanda 2 üzeri n'dir. Aslında kümelerden de biliyoruz. Sabit terimi bulmak için de x'e de 0'a da x'e de 0, y'ye de 0 veririz diyeceğim. Ama şimdi ona gerek yok. Üçüncü özelliğimiz genel terim. Biraz önce söylemiştim. N'in r'lisi x üzeri n eksi r, y üzeri r ile bulunur demiştim. Baştan görünüyor değil mi bu arada? Tamam. Baştan r artı birinci terimi gene aynı şekilde bulacağız diyeceğim. Bununla ilgili sorular çözeceğim çünkü. Bunu bilelim. Aklımızda yer edinsin bu. Bu da dursun. Ve her zaman x'in ve y'nin üstleri toplamı n'dir diyeceğim. Bak şimdi buna bakalım. X'in ve y'nin üstleri toplamı n. Bak n ile 0'ın toplamı n. N eksi 1 ile 1'in toplamı n. N eksi 2 ile 2'nin toplamı n. Şu bizim x küpten gidelim gene. Burası 3. 2 ile 1'in toplamı, bunun üssü 1 ya. 2 ile 1'in toplamı 3. Burası x üzeri 1, burası y üzeri 2. 1 ile 2'nin toplamı 3. Burası gene 3. Üstlerin toplamı her zaman n'dir diyeceğim. Ve bir de şunu söyleyeyim. Baştan eşit uzaklıktaki terimlerin katsayıları eşittir. Ne demek o? Burası zaten baştan, buralar baş 1 1. Eşit uzaklıkta olanlar kim? Bak 4 ile 4. Eşit uzaklıkta olanlar kim? 3 ile 3. Ha bir satır daha götürseydim 1, 5, 10, 10, 5, 1. Bak 1, 5, 5, 10, 10. Eşit uzaklıktakilerin katsayıları eşittir diyeceğim. Tamam mıyız? Anladık mı bunu? Şimdi bir tane açalım, soralım. Bir başlayalım, olur mu? Bir değerlendirelim diyelim. Mesela diyeyim ki 2A artı B'nin kübünü açın diyeyim. Tamam. Nasıl açacağım? Şimdi üssümüz kaç? N'imiz kaç? 3. Neyle başlıyorduk? N'in sıfırlısı. 3 üzeri 0. 2A üzeri 3'ten 0'ı çıkart 3. B üzeri 0. Bunu direkt yazıyorduk. Artı 3'ün birlisi 2A üzeri 3'ten 1'i çıkart 2. B'nin üzeri 1. Tamam. 3'ün ikilisi 2A üzeri 3'ten 2'yi çıkart 1. B'nin üzeri 2. Ve son terimimiz 3'ün üçlüsü 2A üzeri 0. 3'ten 3'ü çıkart. B üzeri 3. Şimdi bunu düzenleyelim. Böyle bırakamayız tabii ki de. 3'ün sıfırlısı her sayının sıfırlısı 1'di. 2A'nın kübünü alacağım. 2'nin kübü 8. A'nın kübü A küp. B üzeri 0 1 zaten. 3'ün birlisi 3. 2A'nın karesi 2'nin karesi 4. A'nın karesi A kare. Çarpı B. 3'ün ikilisi 3'ün birlisine eşit 3. 2A'nın birinci kuvveti 2A. Burası da B kare. 3'ün üçlüsü 1. 2A'nın sıfırıncı kuvveti 1. Burası da B'nin kübü. Şimdi düzenleyelim bunu. 8 A küp. 12 A kare B. 6 AB kare ve B küp. Bak A'nın derecesi azalırken A üzeri 0 yazmadım. B'nin derecesi artıyor. B üzeri 0, B üzeri 1, B üzeri 2 ve B üzeri 3 şeklinde olacaktır. Anladık mı bunu? Bir tane daha yapalım. Sonra sorularıma geçeceğim. 3A eksi B'nin dördüncü kuvvetini açalım diyeceğim. A hocam biliyoruz bu bir artı bir eksi. Çarpanlara ayırmada da söylemiştiniz. İşte o bir artı bir eksi nasıl geliyor? Hemen bakalım. N'imiz kaç burada? 4. 4'ün sıfırlısıyla başladım. 3A üzeri 4 çarpı eksi B üzeri eksi B alacağım 0. 4'ün birlisi. 3A 4'ten 1'i çıkart üzeri 3 eksi B'nin birinci kuvveti. 4'ün ikilisi 3A'nın karesi B'nin karesi eksi B'nin karesi demiyorum zaten o pozitiftir. Devam edeyim. 4'ün üçlüsü 3A üzeri 1 eksi B'nin kübü.
4'ün dörtlüsü 3a üzeri 0 eksi b'nin dördüncü kuvveti yani b üzeri 4 diyebilirim değil mi? Çift kuvvetlerin zaten pozitif olduğunu biliyorum. 4'ün sıfırlısı 1. 3'ün dördüncü kuvveti 81. A üzeri 4. B'nin sıfırıncı kuvveti 1 zaten. Şu eksiği işlemin önüne verdim. 4'ün birinci kuvveti 4. 3'ün kübü 27. 27 ile 4'ü çarpsam 54, 108 mi olur? 108 A küp. 4'ün ikilisi 6. 3'ün karesi 9. 6 kere 9 54. A kare B kare. Şurada B'yi unuttuk. Eksisini aldık, kendisini unuttuk. Şuraya geldim. 4'ün kübü 4. Eksi diyor. Eksi B'nin kübü. 4. 4 kere 3 12. A B küp. 4'ün dörtlüsü 1. 3A üzeri 0 1 zaten. Artı B üzeri 4. Üstlere bakalım mı? Üstler bu 4. 3 ile 1'in toplamı 4. 2 ile 2'nin toplamı 4. Burası 1, burası 3. Toplamları 4. Burası 4. Kaç tane terimimiz var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de terimimiz var. Üstü 4 olduğunda bir fazlası 5 olacaktır zaten. Tamam mıyız? Anladık mı? Tamam. Şimdi biz bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Ama bunları bir sonraki videoda çözeceğiz. Şu an şöyle bir giriş yapmış olalım. Nereden geldiğini, nasıl geldiğini o katsayıların anlatmış olalım. Sonra sorularla devam edeceğiz bir sonraki videoda. Tekrar görüştüğümüze çok memnun oldum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ders çalışmayı ihmal etmeyin. Kolay gelsin.